Herkese yeniden merhaba. Kripto paralardaki hızlı yükselişleri konuşacağız. Bu beklediğimiz bir yükselişti aslında, ani yükseliş. Çünkü hafta içerisinde düşüş trendi hakimken bunların son düşüşler olduğu ve bu hızlı yükselişin gelmesi için Fed Başkanı'nın Amerika'daki konferansta yapacağı konuşmada eğer faiz indirimi sinyalleri verirse çok kuvvetli bir sinyal olacağını konuşmuştuk. Ve konuşmasının ardından faiz indiriminin güçlü sinyalleri gelmeye başlayınca piyasalarda Eylül ayındaki toplantıdaki faiz indiriminin fiyatlanmasının hızla yaşandığını gördük. Bu zaten kripto paralarda gördüğümüz bir olay. Beklediğimiz fiyatı yükseltebilecek olayların fiyatlanmasının önceden yaşandığını görüyoruz ki Eylül ayında beklediğimiz özellikle faiz indirimi resmen gelene kadar hızlı yükselişler Ethereum yükselişinin önünü çekmesiyle birlikte altcoin'lerde görebileceğimiz yükselişler ve altcoin rallilerinin de aslında ilk aşaması gelmiş oldu. Hafta boyunca devam eden düşüş sinyalinin harika bir yükseliş ve yükseliş doğrulamasıyla Ether'in yükselmesiyle kuvvetli bir yerini pozitif tabloya bıraktığını gördük ki Bitcoin'de hiç fena geçmedi. Bitcoin'de de önemli destek seviyelerinin üzerine kendisini attığını ve yükselişin yine önünün açıldığını daha da fazlasını gördük. Spot Bitcoin ve Ether ETF'lerine baktığımız zaman aslında geçtiğimiz günün öncesinde Spot Ether ETF'lerindeki pozitif girişler Bitcoin'e kıyasla Bitcoin'de negatifti çıkışlar vardı ama Ethereum'a girişlerin olması, para akışının olması bize ilk Ethereum rallisi gelecek sinyalini vermişti. Ki Ethereum'un yükselişinin altcoin yükselişlerini nasıl tetiklediğini de çok iyi biliyoruz. Altcoin yükselişlerinin de önünü açacak aslında bu Ethereum yükselişi. Zirve BNB'den geldi. BNB 899.7 dolarla 900 doların kapısından dönerek en yüksek fiyatını gördü. Spot Ether ETF'lerindeki girişlerin artmasının sebebi SEC'nin Amerika'da ETF'lerde staking'e izin vermesi yönündeki beklentiler. Bununla ilgili yeşil ışık yandı ve gelecek dönemde de yine ilginin artarak devam etmesi Ethereum'un yükseliş beklentileri, altcoin yükselişleriyle beraber Spot Ether ETF'lerine de ilgiyi ve oradan para girişini ciddi oranda arttırıyor. Dediğimiz gibi Fed Başkanı Jerome Powell'ın Jackson Hole Sempozyumundaki Eylül ayındaki faiz indiriminin sinyallerini yüksek oranda vermesi hızlı bir yükselişi tetikledi. Hafta içerisinde gördüğümüz düşüş trendinin de bu beklentiyle beraber son bulduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten kısa dönemde son düşüşleri gördük. Hayrını görelim. Düşüşlerin değil tabii, yükselişlerin. Ki düşüşlerde yeni alışlar ve yükseliş döneminde kâr etmek için aslında çok güzel fırsatlar sunuyor.
Bitcoin'de hızlı yükselişten kesinlikle nasibini aldı. 116.000 doların üzerine çıkmış olsa da 117.500'lere kadar bu destek seviyesinde tutunamadığını görüyoruz ve beklentim aslında 114.250 dolarlara kadar düşebileceği yönünde. Buradan kuvvet alması yükseliş trendinin devam etmesi açısından önemli. Ether'in hızlı yükselişi tabii altcoin yükselişlerini hem tetiklediği hem de daha yüksek oranda Bitcoin'den yükseldiği için biraz daha öne çıktı diyebiliriz ki bu grafik harika gözüküyor. Yükseliş doğrulaması, hızlı yükseliş, hedefin gelmesi ki hedef noktasının bakalım destek olarak çalışıp çalışmayacağını da göreceğiz. Bir diğer yükselişin gelmesi için çok önemli. Bizim için gerçekten satış baskısını yendikten ve 4 senedir satmayı bekleyen yatırımcıları da ayıkladıktan sonra bir sonraki hızlı yükselişi getirebilir ki ay sonuna kadar Ethereum için 5000 dolar beklentisi artık çokça konuşuluyor diyebiliriz. Tabii şunu unutmayalım, bunun altını çizerek söylemek istiyorum. Şimdi bu fiyatlanmanın sebebi Eylül ayında Fed'in faiz indireceğinin beklentisi. Eğer bununla ilgili negatif bir haber gelirse kazançların kayba döndüğünü görebiliriz ki Eylül ayında faiz indirimi gelir gelmez hızlı bir yükseliş görmeyebiliriz. Çünkü zaten fiyatlanması, yatırımcıların bu haberi satın alması önceden gerçekleşmiş oluyor. O yüzden yeni haberlere yine aç olacağız. Ripple'ın da 3 dolar üzerine kendisini atması güzel. Solana grafiğinde de Ethereum'da olduğu gibi hızlı yükseliş var. Solana 200 dolar üzerinde tutunabilir ve buradan kuvvet alırsa benim kısa dönemli Solana beklentilerim de gayet yüksek. Biliyorsunuz önceki videolarda konuştuk. BNB Ağustos'un başlarından beri takip ettiği yükseliş trendini korudu ve zirve gördü. Şimdi buradan sonra destek seviyesine tekrar alış yapmak isteyenler için ben olsam destek seviyesine dönmesini, en azından bir 850 dolarlara dönmesini beklerim. Ama tabii buradan da uçar gider ben almak istiyorum derseniz yeni zirve yapmış bir coin olduğunu hatırlatayım. Aave'de çok güzel yükselişler var. Aave'de yine neredeyse yazın başlarından beri yükseliş trendini koruyor. 360 dolar. Şimdi Aave'de şöyle bir durum var. Aslında kar almak için güzel bir nokta. 383 dolarlardan reddettiğini görüyoruz ki bakın bu günlük grafikte daha önce direnç olarak çalışan bir seviye. 2024'ün sonlarında. Kar alınabilir. Sadece altcoin yükselişleri devam ettiği sürece Aave'de de yükselişlerin devam etmesi öngörülebilir. O yüzden sadece bir tereddütüm var. Yoksa kar almak için gayet güzel bir nokta. Çünkü altcoin yükselişleri devam edince hızlı yükselenler de yine yatırımcı toplamaya devam edecek ki arkası Aave gibi projelerle destekliyse. Arbitrum da hızlı yükseldi. Şimdi Arbitrum'un günlük grafiğine baktığım zaman Golden Cross mu oluşacak heyecanı var. Golden Cross örneğin linki nasıl yükseltti?
Link'te hala hedef gelmedi. Solana'da da benzer bir yükseliş bekliyorum. Daha doğrusu yükselişin devam etmesini bekliyorum. Aynısı Arbitrum için yaşanabilecek mi? Arbitrum için ister istemez biraz temkinli konuşuyorum çünkü çok hızlı bir düşüş gördü. Ki en son Golden Cross olduğunda ne kadar yükseldiğini de görüyoruz. Tamam, grafik bize aynısını gösterebilir. Ben böyle bir beklenti içinde miyim? Evet, bence olabilir. Ama ister istemez geçmişinde hızlı düşüşleri gözümüzün önüne gelmiyor değil. Bu hedef 90 sent hedefinin gelmesi, yani 90 sentin üzerine çıkması Golden Cross'la birlikte daha önceki direnciyle de uyuştuğu için grafikten başka veriler aldığımız da bir hedef noktası. Arbitrum'un aynı zamanda saatlik grafiğine, 4 saatlik grafiğine baktığımız zaman da 47 sentten nasıl kuvvet aldığını ve diplerle birlikte hızlı yükseldiğini de görüyoruz. Şimdi kısa dönem için yükseliş beklentileri var. Özellikle Eylül başına kadar. Bu süreçte de bakalım hangi coinlerde zirve göreceğiz ki yükseliş döneminde trendi korumak önemli. Yine belirgin düşüşler olabilir. Trende geri geldiği noktalarda da alışlar için bir potansiyel oluşturuyor. Bunu da unutmayalım. Yani yükseliş dönemi sürekli yükselecek, sürekli her gün %20'lik yükselişler göreceğiz. Kesinlikle demek değil. Piyasada uzun süredir olan arkadaşlarımız bunu biliyor ama yeni yatırım yapmaya başlayanlar için hızlı yükseliş dönemlerinde bunu hatırlatmak istiyorum. Görüşlerinizi de yorumlara bekliyorum. Zirvelerin hayrını görelim. Yükselişlerde de hepimize bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki gündem videosu yine yeni haftanın başında pazartesi günü olacak. O gün buluşana kadar hoşça kalın.